Minecraft dünya rekoru kırıldı. altı dakika elli saniye. Peki bir dakikalık dünya rekoru vardı. Bu nasıl dünya rekoru olabilir ki? Olay basit. bir dakikalık speedrun aynı dünyada on bin denemede sonuç vermişken bu dünya rekoru rastgele bir dünyada bir denemede kırıldı. Birine set seed, diğerine de random seed glitchless kategorisi diyoruz. Peki bu rekor nasıl mı kırıldı? Bu adam tam bir makine. Öncelikle speedrunner'ların kullandığı programlardan biriyle ondan fazla dünya açıp denemek istediği dünyayı seçerek oyuna başlıyor. Bu legal. F üç tuşundaki pastaya bakarak hazinenin yerini buluyor. Su altındaki yarıkların altında lav olduğu için portalı ona göre yapıyor. Nether süreci klasik. İnci ve Blaze çubuğu alıp dünyaya geri dönüyor. Dünyaya döndüğünde de Ender gözünü kombinleyen bir botla Stronghold'un konumunu buluyor. Bu da tamamen legal. Sonra da Stronghold'a girip End'e gidiyor. Ejderhanın ortaya gelmesini beklemeyeceği bir teknik kullanarak sütunların birinin üstünde ejderhayı öldürüp oyunu bitiriyor. Açıkçası Shorts videosunda bu kadar hızlı ve basit, en fazla bu kadar <laughs> anlatabiliyorum. Beğenmeyi unutmayın.